Bu bir uyarı videosudur. Meksika'da yaşayan 22 yaşındaki Ariatna spor salonunda halter squat yaparken hayatını kaybetti. Yapılan otopsi sonucunda anoksiemi adı verilen, kanda yeterli oksijenin dolaşmaması durumunun neden olduğu tespit edildi. Ayrıca bu durumu akut, travmatik olmayan beyin kanaması ve yaygın tromboemboli izlemiştir. Tromboemboli, vücuttaki kan akışını engelleyen kan pıhtısı anlamına gelir ve genellikle ameliyat, yaralanma, iltihaplanma ve enfeksiyon sonrası oluşur. Uzmanlar anokseminin artan efor ve çabayla daha da kötüleşebileceğini belirtti. Bu durum Ariatna'nın squat yaparken yaşadığı çöküşün ağır kaldırma ile ilişkili olabileceği düşüncesini güçlendirse de henüz bu bağlantı doğrulanmadı. Sporcu sağlığı denince akla ilk olarak elbette kalp ve damar sistemi gelir. Kalbin sağlıklı bir şekilde çalışması, vücudun her yerine yeterli ve ideal bir seviyede kan pompalaması, sporcunun çeşitli hastalıklar ve sağlık riskleri yaşamaması açısından önem taşır. Bu sebeple de sporla ilgilenen herkesin düzenli olarak kardiyovasküler testler yaptırması önerilir. Eğer bir hastalığımız veya ufak bir rahatsızlığımız varsa bazı egzersizler bize zarar verebilir. Kişisel düşüncem, antrenman programı tasarlanmadan önce PAR-Q testi, Step testi, nabız testi gibi testler yapılmalı ve antrenman programı bu şekilde belirlenmeli.